Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere halka arz mevzusundan bahsedeceğim. Halka arz nedir, eşit dağılım nedir, oransal dağılım nedir, halka arzlara nasıl katılabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sonra vay ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin lütfen arkadaşlar. Halka arz mevzusu herkesin kulağına çalınmıştır şu an. Çünkü gündemde olan bir mevzu, işte şunun kuzeni halka arzdan şu kadar yatırmış, şu kadar kazanmış, işte her ay şu kadar yatırıyormuş, şu kadar kazanıyormuş falan. Kulağınıza geliyordur. Eşit dağılım, oransal dağılımmış. Ya bu muhabbetlerden çok uzağım diyenler için özellikle bu video çok faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Peki halka arz nedir? Halka arz bir firmanın, bir anonim şirketin arkadaşlar hisselerini İstanbul borsasında halka arz etmesi durumudur. Mesela arkadaşlar bir şirketin on milyon T L'lik sermayesi var. Bunun yüzde ellisini halka arz ediyor, yani halka satıyor. Siz de artık o firmanın arkadaşlar bir ortağı oluyorsunuz. Bir nevi bunun hissesini alarak genelde yüzde ellisi yüzde altmışı halka arz olan firmalar oluyor belli bir bedel üzerinden. Burada da halka arzların arkadaşlar dağılım yöntemleri var. Birisi oransal dağılım, ikincisi ise eşit dağılım. Oransal dağılım dediğimiz olay şu. Herkes ilgili hisseye giriş yapıyor arkadaşlar. Mesela birisi bir milyon T L giriyor, birisi bin T L giriyor. Firma diyor ki ben eşit oran belirliyor taleplere göre. Diyor ki genelde bu oran yüzde bir ile yüzde üç arasında değişmekte. Çünkü çok fazla talep var artık halka arzlara. İşte yüzde mesela birini dağıtıyorum oransal olarak diyor. bin lira talep eden talep ettiği miktarın sadece yüzde birini alabiliyor. bir milyon talep eden de talep ettiği miktarın sadece yüzde birini alabiliyor. Ama bir milyonda yüzde bir hatırı sayılır bir miktarken bin lirada yüzde bir hiçbir şey. Yani neredeyse hiç vermiyor gibi bir şey oluyor. Bu yüzden oransal dağılımlarda arkadaşlar çok fazla kazanma durumunuz olmayabiliyor paranız yoksa, çok paranız yoksa. Burada da parası olan daha çok kazandığı bir sistem. Ama eşit dağılım garibanların, bizim gibi küçük yatırımcının dostu arkadaşlar. Niye? Eşit dağılımda herkese eşit miktarda dağıtılıyor. Burada talep ettiğim miktarın hiçbir önemi yok. Mesela bir milyon hissesini halka arz ediyorsa burada kaç tane talep geldi? bir milyon tane talep geldiyse herkese bir tane veriyor. Yani mesela genelde işte herkese üç yüz liralık, beş yüz liralık bir pay veriyor arkadaşlar. Hisse veriyor. Hesaplara o kadarlık geçiyor. O yüzden eşit dağılımlar şu anda çok revaçta. Küçük yatırımcılar tarafından takip ediliyor ve çıktığı zaman da mutlulukla karşılanıyor. Siz de bu şekilde halka arzlara giriş yapabilirsiniz. Peki nasıl giriş yapabiliriz arkadaşlar? Öncelikle herhangi bir bankadan yatırım hesabı açmanız gerekiyor. Kanalımda çeşitli bankalara ilişkin yatırım hesabı nasıl açılabilir? Bunun videoları bulunacak arkadaşlar. Şu an için ben nasıl giriş yapabileceğinizi gösteriyorum halka arzlara. İki çeşit yöntem var. Bunu tamamen halka arz olan firma seçiyor arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Öncelikle halka arz olan firma normal alış satış yöntemini seçtiyse şuradan hisse işlemlerine giriyoruz. Hisse alış satış bölümünü seçiyoruz arkadaşlar. Buraya hisse bölümüne mesela Esen yazdığımızda Şurada Esen çıkıyor. Bu normalde zaten şu anda halka arz olan bir firma değil. Borsada işlem gören bir firma. Ama halka arz olan bir firma olsaydı Esen nokta H E şeklinde çıkacaktı. Oradan da halka arz olan firma olduğunu anlayacaktık arkadaşlar. Zaten halka arz olan firmaları Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Kodlarını veriyorlar. Yani şu Esen mesela bu Esen Elektriğin kodu. Buradan H E nokta H E olanı seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya adet miktarını sadece giriyoruz. Mesela yüz lot talep ediyorsunuz. Fiyatının da otuz beş lira olduğunu düşünelim. üç bin beş yüz lira tutuyor. Devam dediğinizde talebiniz oluşturuluyor. İkinci bir yöntem var. Bazen de bunu seçiyorlar. Bazen buradan dediğim gibi normal alış satış gibi seçiliyor. Şu an mesela halka arz olan bir firma var arkadaşlar. Bunu da hem uygulamalı olarak göstermiş olacağım sizlere. Şuradan halka arz bölümüne giriyoruz. Halka arz talep girişi diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi G-Wind firması şu anda halka arz olan bir firma. Hemen yan taraftan işlem bölümünü seçiyorum. Şuradaki işlem alanına tıklıyorum. Karşıma bilgilerim çıktı. Altta talep edilen adet diyor. Bakın fiyatı zaten kendiliğinden geliyor. beş nokta sıfır altı T L'lik bir adet fiyatı var. Ben mesela ne kadarlık almak istiyorum? iki yüz tane bin liralık talep girişi yapmak istiyorum diyelim. Bu arada eşit dağılımlarda çok yüksek rakamlar girmenize gerek yok. Dediğim gibi zaten eşit miktarda dağılım yapıyorlar arkadaşlar. O yüzden çok fazla dağılım miktarı olmuyor. beş yüz lira, altı yüz lira maksimum gireceğiniz tutar bin lira olsun yani. Eşit dağılımlar için söylüyorum bakın, oransal dağılım değil, eşit dağılım için. Bunun da hangisinin eşit dağılım, hangisinin oransal dağılım olduğunu Twitter'da işte Halka Arz Haber gibi Twitter kanalları mevcut arkadaşlar. Oralardan da takip edebilirsiniz. Bu miktarı girdikten sonra tutar oluşuyor zaten bin on iki lira. Şuradaki kutucuğu da işaretliyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Özet bilgiler çıkıyor. Onay dediğinizde halka arz girişi yapmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Mesela burada bin liralık girdiniz arkadaşlar. beş yüz liralık size dağılım yaptı. Ne zaman sonuçlanıyor bu? iki gün sonra sonuçlanıyor. iki gün sürüyor halka arz genelde çünkü. Onun akşamında arkadaşlar genelde paraları iade ediyor. Mesela beş yüz liralık dağıttı. beş yüz liralık size hisse olarak iade ediyor. beş yüz liralık nakitinizi de yine yatırım hesabınıza yatırıyor. Toplamda beş yüz liralık hisseniz, beş yüz liralık da nakitiniz oluyor. bin liraya ulaşıyorsunuz tekrar yani. Bu arada arkadaşlar halka arz olan firmalar en az altı yedi kere tavan gidiyor. Tavan dediğimiz olay da şu: her gün hisse yüzde on yükselebilir, yüzde on da düşebilir. Burada bir kısıtlaması mevcut İstanbul borsasının. yüzde on her gün yükseliyor bu altı yedi gün boyunca, sekiz gün, hatta on güne çıkanlar oluyor. Tamamen bu, e, yatırım yapan kişilerin ne zaman bozacağıyla ilişkili bir şey. Dediğim gibi bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. En az yedi sekiz tavan yaptığında zaten ikiye katlamış oluyorsunuz paranızı. beş yüz liranızı yatırdınız. Paranız oldu bin lira. beş yüz lira kar, temiz bir kar oluyor arkadaşlar. O yüzden küçük yatırımcının en sevdiği işlemlerden bir tanesi. Mutlaka takip edin arkadaşlar. Kanalımda da buna ilişkin bilgiler olacak. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü kanalımızın gelişmesi için gerekli olan şey bu arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi